Herkese yeniden merhaba, ben Nevzat. Arayüz kampanyası dahilinde gençliğin ve gençlerin sorunlarını gündeme getirmek için başlatmış olduğumuz Fark Et programının yayınının 3. günündeyiz, 3. bölümündeyiz. Bugün bizimle birlikte Adalet, Demokrasi, Hukuk Orijinli Çalışmalar Derneği, ADHOC Derneği'nin başkanı Talha Aslan olacak. Hemen şimdi onu bağlıyorum. Hoş geldin abi. Nasılsın?
Hoş bulduk. Merhaba Nevzat. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yayınımıza katıldığın için öncelikle çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir yayın olur.
Umarım. Seste bir problem mi var?
Senin sesin bize geliyor ama benim sesim mi gelmiyor?
Evet, biraz kısık sanırım. Acaba benden mi kaynaklanıyor bilmiyorum ama
Şu an biz senin sesini duyuyoruz yani. Belki kulaklıklardan
şu anda son ses.
Tamam. O zaman abi önce...
Evet, ses
Ha, buyur.
geliyor mu şu an? Evet, problemli galiba. Öyle. Biz devam edebiliriz ben.
Tamam.
Ama arkadaşlar duymuyor. Onlar da duymuyor anladığım kadarıyla.
Şu an ben duyuyorum ama sesim...
Okey, tamam.
Şu an ses geliyor mu?
Şu an daha iyi.
Bize hem biraz kendinden bahsedebilir misin? Hem de ADHOC nedir, ne yapar, neyle meşgul olur? Öyle başlayalım.
Başlayalım Nevzat. Öncelikle çok teşekkür ederim. Dernek olarak bize böyle bir canlı yayın fırsatı verdiğiniz için. Umarım daha çok beraber işler yaparız diyeyim. Derneğimiz, ben öncelikle kendimi tanıtayım, sonra dernekten bahsedeyim. Abdullah Talha Aslan, şu anda stajyer avukatım. 2019 yılında Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Ve Eylül ayında da, Eylül 2019'da da Adalet, Demokrasi ve Hukuk Orijini Çalışmalar Derneği'ni kurduk. Şu anda iyi gidiyoruz. Pandemi dolayısıyla faaliyetlerimiz biraz aksadı tabii ama olmasaydı çok ciddi bir çıkış yapacaktık. Yani belki seneye yaparız bunu. Çok da önemli değil. Önemli olan yolda olmak. Bu felsefeyi benimsemek. Derneğimiz ne yapıyor? Derneğimiz meclis simülasyonu etkinliği sanıyorum biliniyordur. Meclis simülasyonu etkinliği için çatı bir organizasyon kurduk. Temelde ilk başta yola çıkma nedenimiz buydu. Ve bu etkinlik için genel bir çerçeve çizmek, belli bir standartlar getirmek için yaptık yapmıştık ilk başta ama sadece bu kadar değil aslına bakarsanız. Çünkü adalet, demokrasi, hukuk dediğimiz zaman ciddi bir skalayı kapsıyor. Ve biz aslında bir hukuk temelli bir STK olmak istiyoruz. Yani ilerisi içinde, keza bugün içinde olabildiğince hukuka katkı sağlamak için ülke adına adalet dediğimiz kavramın gerçekleştirilmesi için, bunun için çalışmalar yapmak, araştırmalar yapmak, yeri geliyor pro bono işlerde bulunmak için böyle bir yola giriştik. Umarım güzel gider. Yani genel olarak dernek şu an için meclis simülasyonu etkinlikleri adına belli standartlar getiriyor ve bunların organizasyonunda ciddi bir işlev var. Böyle söyleyebilirim.
Bildiğim kadarıyla birçok şehirde aslında meclis simülasyonları vasıtasıyla hem bu işi yapıyorsunuz hem temsilci gibi.
Hı hı. Evet, tam olarak öyle. Şöyle gidiyoruz. Yani şu anda birçok ilde yapıyoruz, birçok üniversitede yapıyoruz. 30'a doğru gidiyordu en son üniversite sayısı. Orada temsilcilerimiz var. Onlar gidiyor ve onlar düzenliyor o üniversitelerdeki etkinliği. Böylelikle bir sürü üniversiteden insanlarla tanışabiliyoruz. Etkinliği düzenleyebiliyoruz. Tabii etkinlik bu işin biraz usulü işi. Yani amaç burada tanışmak ve bu ülke yararına, hukuk adına, demokrasi adına bir şeyler ortaya koyabilmek. Bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum şu ana kadar.
Süper abi. O zaman ben devam edeyim sorularımla. Şu an ses daha iyi geliyor.
Hı hı.
Aynen. Arayüz'le partnersiniz. Ya Arayüz kampanyasının bir partneri de ADHOC aslında. Bu konuda ya ADHOC cephesinden, dernek cephesinden Arayüz sizi neden cezbetti ya da bu konuda neler yapma ihtiyacı hissettiniz?
Hı hı.
Biraz onlardan bahsedersek çok tatlı olur.
Tabii ki. Şöyle bir şey, biz ilk başladığımızda, daha doğrusu meclis simülasyonlarına ilk başladığımızda şunu gördük. Bir sürü insanın projesi var ve bu insanlar öğrenciler, özellikle bizim gibi öğrencilerin ve bir yere ulaşamıyorlar. Yani bir noktada tıkanılıyor sürekli. Anlatabiliyor muyum? Bu nokta aşılamıyor ve hadi aşsalar bile etkinliğin gerçekleştirilmesi sürecinde çok ciddi problemler yaşıyorlar. Yani mali problemler yaşanıyor, bürokratik problemler yaşanıyor, kaynak bitiyor. Bunları gördük ki biz de <laughs> yaşadık aynılarını yani yaparken. Bunun gibi problemleri gördükçe ya bakıyorsunuz aslında bir gençken birey olarak çok fark edemeyebiliyorsun ama toplumun içine karışınca, bir şeyler yapmaya çalışınca bakıyorsun ciddi duvarlar var. Yani bürokratik olarak, mali olarak ciddi duvarlar var. Ulaşamıyorsunuz bazen. Ulaşabilseniz bile bunu gerçekleştirebilecek potansiyeliniz olmayabiliyor. Çok doğal. Bunlar gibi problemlerin çözülmesi gerektiği kanaatindeyiz biz dernek olarak da. Yani şu ana kadar şöyle düşündük. Bir projesi olan öğrenci varsa gelsin derneğimiz bünyesinde yapabilsin. Biz elimizden geldiğince bütün imkanlarımızı seferber edebiliriz bunun için. Zaten mentalitemiz buydu temel olarak. Bunun yanında tabii böyle bir projeyi görünce Tam da aslında zihniyetimizle denk düşen bir noktada. Çok güzel. Yani tabii ki destek veririz. Niye? Bizim gibi gençlerin problemleri varsa bu ülkede buna kim fayda sağlayacaksa, kim öncülük edecekse elimizi taşın altına koyacağız. Gerekirse paydaş da oluruz. Bütün imkanlarımızı, bütün çabamızı bunun için sarf ederiz. Yani seve seve.
Kesinlikle çok teşekkürler. Ya bu kesinlikle oldukça güzel ve hoş bir düşünce. Umarım bu şekilde de paydaş sayımızı gün be gün artırırız. Yani şu an başladığımız sırada 14 paydaşımız vardı.
Umarım.
Şu an 23 paydaşımız var. Aşama aşama da paydaşlıklar kurmaya ve bu ağı genişletmeye çalışıyoruz. Peki abi, bununla bağlantılı olarak aslında ya ADHOC çatısı altında yaptığınız etkinliklerde siz de birçok gence ulaşıyorsunuz. Yani birçok farklı şehirde, birçok üniversitede gence ulaşıyorsunuz. Ve sizin tasarımınız aslında yani başlangıçta sizin ürününüz olan bir meclis simülasyonu etkinliği yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Burada farklı üniversitelerde okuyan gençlerle birçok dediğin gibi temas kurma fırsatınız oluyor. Gençlerin böyle gördüğünüz ortak sorunları, benzeşen temel problemleri konusunda bir gözlemin var mı abi? Hani şunu çok sık görüyorum ya da buna çok denk geliyorum dediğin.
Yani genel olarak hele şu son dönemde, pandemi döneminde şunu çok ciddi görebildik. Özellikle üniversite gençliği adına. Okullarla ciddi bir problem ortaya çıkıyor. Üniversite öğrencilerinin özellikle. Yani ben şunu açıkça söyleyebilirim. Twitter'dan ve Instagram'dan sanırım şikayet edilmeyen bir okul görmedim. Yani sınav takvimi olsun, işte ne bileyim ödevler olsun, herkes de ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Herkes ciddi sıkıntı yaşıyor. Ve sonuç alabilen çok az okul var. Yani bir tek Marmara Üniversitesi'nin hukuk fakültesini gördüm. Belki diğer arkadaşlar da almışlardı, diğer öğrenci arkadaşlar, ama çok az var. Bu ciddi bir sıkıntı. Yani üniversiteye ulaşılamıyor. Hatta bir şey anlatayım. Üniversitelere ulaşılamıyor, idareye ulaşılamıyor. Bir üniversitedeki arkadaşım dedi ki ya ben dedi meclis simülasyonu da işte bizi görene kadar şunu sanmıyorum dedi. Yani ben kendi okulumda, okulun ismini vermeyeyim burada ama bir şey yapabileceğimizi düşünmüyorum dedi. Çünkü bu okul bizi hiçbir şekilde desteklemiyor dedi. Yani önümüze sürekli engeller koyuyor dedi. Biz belli bir sermayeyle gelsek bile bunu yapamıyoruz dedi. Böyle olunca benim bir şey yapasım gelmiyor dedi. Meclis simülasyonunu gördükten sonra tabii onlar da bir çaba sarf etmeye başlamıştı. Yani biz bunu okulumuzda yapabiliriz gibi bir çok güzel bir düşünceye kapıldılar ve gerçekten de gerçekleştirdiler. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Yani bürokratik engeller çok ciddi bir yıldırıcı bir etkisi var gençlerin üzerinde. İkinci olarak da bence fırsat eşitliği çok ciddi bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Ya sen de İstanbul'dasın, ben de İstanbul'dayım.
Bazı şeylerden çok rahat haberdar olabiliyoruz, etkinliklerden katılabiliyoruz. Sesimizi çok rahat duyurma imkanımız var İstanbul'da. Yani bu şu demek değil. İstanbul olduğumuz için yani orada bir mainstream var, bir ana akım var ve ondan haberdar olabiliyorsun. İstediğin zaman da katılabiliyorsun. Ama İstanbul ve Ankara dışındaki arkadaşlarımız bunlardan muzdarip ve bunları da sık sık söylemişlerdi bize. Yani bir etkinlik olduğu zaman lütfen bizi haberdar edin. Bunun gibi. Yani genel olarak fırsat eşitliği olarak tabii ki daha farklı bir kavram ama bu da onun bir yansıması olarak düşünebiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum abi. Çünkü dediğin gibi aslında İstanbul'da biraz daha akışın içerisinde olduğumuz için daha kolay erişimimiz oluyor. Bunu yaygınlaştırmak, özellikle ADHOC gibi derneklerle, Arayüz gibi kampanyalarla elimizden geldiğince bunu bir şekilde sağlamak gerekiyor. Diğer meseleye de katılıyorum abi. Özellikle üniversiteler öğrenciyle iletişim kurmakta bir problem yaşıyor zaten. Bizim temel şimdiye kadar birçok itiraz, birçok sorun bildiriminde bulundu gençler. Bu sorun bildirimlerinin temel bir kaynağında üniversiteyle anlaşamıyoruz, konuşamıyoruz. Onlara derdimizi anlatamıyoruz yatıyor. Kesinlikle bu dediğin gözlemede katılıyorum. Buna ek olarak da şey merak ediyorum aslında abi. Ya, simülasyonlarla siz bir nevi meclis sistemini pratik ediyorsunuz gençler olarak. Yani bayağı bir oturum oluyor, grup çalışmaları oluyor, komisyon çalışmaları oluyor. Bu pratikler sonucu bu sisteme dair geliştirme önerileriniz vesaireniz çıkıyor mu ortaya?
İster istemez tabii ki şöyle söyleyeyim, her görüşten insan var ve yaş aralığı da tabii üniversite olunca her yaştan insan olabiliyor çok rahat bir şekilde. Geliyorlar ve bizim başlangıçta hiç düşünmediğimiz fikirler bir bakmışız yasa teklifi haline gelmiş. Yani biz onu komisyonda için düşünmemişiz ama genel kurulda bir bakıyorsun oylamaya kadar gelmiş aslında ve değişerek gelmiş. Yani çok ciddi fikirler var ve insanların, ben şunu açıkça söyleyebilirim, kendi fikirlerini ifade etmeye ihtiyaçları var. Yani ciddi bir şekilde ve biz meclis simülasyonu aslında bence en büyük şeyi buradan aldı. Evet, kesinlikle. Çünkü orada biz bir aslında apolitik bir ortam, bir simülasyon evreninde insanlara fikirlerini ifade etme özgürlüğü vermiş oluyorsunuz ve çıkıyor çok rahat kendi ülkesini, aslında kendi problemlerini çok rahat konuşabiliyor, fikir belirtiyor. Bu çok önemli bir şey ve yalnız olmadığını görüyor. Bu daha da önemli çünkü şunu görüyor ya, siyasi görüşleri farklı bile olsa aynı çözüme ulaşılabileceğini çok rahat bir şekilde orada tecrübe etmiş oluyor. Ve bu çok güzel bir şey. Yani çok ciddi öneriler çıktığını söyleyebilirim ve biz zaten önümüzdeki senelerde hatta belki daha da yakın bir şekilde bu etkinliklerden yola çıkarak, etkinliklerde konuşulan yasa tekliflerinden yola çıkarak şey düşünüyoruz. Nedir onun adı? Yasa teklifleri hazırlamayı meclise, belki siyasi partilere, devlet kurumlarına göndermeyi ve bu noktada da yararlı olmayı, umarım yararlı olmayı düşünüyoruz.
Kesinlikle yani çünkü insanlar, özellikle gençler birçok içerik ve çıktı ürettikleri böyle bir ortamın sonuçlarını da kesinlikle bir yerlere iletmek, ulaştırmak isterler. Yani sesini duyurmak için aslında başka bir araç olarak kullanıyorlar.
Hı hı.
Peki abi başka bir soruya geçeyim buradan. Ya hukuk çalışmaları ve hukuk, ya yanlış bilmiyorsam hukukçu yoğunluğu olan da görece bir dernek aslında ADHOC.
Hı hı.
Böyle olunca gençler arasında hukuka güven konusunda daha çok gözlem yapma şansınız var diye düşünüyorum.
<clears throat>
Ya da en azından kendi içinizde değerlendirmeler yapıyorsunuzdur diye. Gençler arasında sence ya özellikle bizim jenerasyonlarımızda hukuka karşı güven ne durumda?
Yani şöyle söyleyebilirim. Tabii ki ya bazı kavramların erozyona uğradığını söyleyebilirim insanlar için. Yani özellikle gençler için. Hukuk da bunlardan bir tanesi maalesef ki. Yani belli bir güvensizlik demeyelim de şey var. Boş vermişlik var. Onu nasıl anlatabiliyorum? Yılmışlık var. Yani bu sadece de hukukla da alakalı değil. Genel olarak hayattan bir bezginlik söz konusu. Ama şunu gördüm. Tabii ki bunun yanında tabii ki bu da hukuka güveni etkiliyor ister istemez. Ciddi bir insanlar umutlu. Yani diyor ki azimli de, yani şunu söylüyor. Biz bu problemleri evet farkındayız ve biliyoruz var ve bunlar çözülecek diyorlar. Yani ben karamsar bir insan görmedim. Gerçekten. Yani şu ana kadar yaptığımız etkinliklerde ne olursa olsun, hangi siyasi görüşten olursa olsun genel olarak şu fikirdeler. Bu problemler var evet ve biz de şu noktada hiçbir şekilde tevazuya gerek yok. Geleceğin yöneticileri, işte geleceğin bu toplumu sürükleyenleri olarak bu problemlere çözümü biz bulacağız. Yani bu düşünce çok ciddi bir şekilde karamsarlığı yok etmiş durumda ve bu gerçekten sevindirici. Evet, bazı bir yılgınlık söz konusu ama bu kesinlikle şeye ket vurmamış gördüğüm kadarıyla. Yani insanlar gelecekten ümitli. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim.
Zaten o olduktan sonra abi bir şekilde gerisi etkinliklerle, organizasyonlarla, kampanyalarla, ses duyurmalarla bir şekilde gelecek diye düşünüyorum. Umarım öyle olur.
Kesinlikle. Umarım.
Peki abi hazır az önce bahsi geçmişken aslında benim bugün seninle konuşmak istediğim bir de araştırma var. Sosyal Demokrasi Vakfı'nın yapmış olduğu, gençlerle birlikte yapmış olduğu bir araştırma var.
Hı hı.
Bu araştırmaya göre gençlere şey soruyorlar. En çok önem verdiğiniz nokta nedir hayatınızda gibi bir soru yöneltiyorlar ve ilk iki sırayı oluşturan maddeler, birinci sırada kendi ifade özgürlükleri, kendilerinin bir şeyleri rahatça ifade edebilmesi ve buna karşı bir kısıtlama vesaire olmaması. İkinci nokta ise diğer insanların, diğer gençlerin ya da diğer yaşayan insanların bu konularda dilediğince fikirlerini beyan edebilmesi. Yani gerçekten fikir özgürlüğü konusunda çok büyük bir duyar geliyor aşağıdan. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani fikir,
Gözlemlerinden.
şunu açıkça söyleyebilirim. Bizim jenerasyon <clears throat> fikir özgürlüğü konusunda oldukça esnek. Yani her fikri konuşabilecek seviyedeyiz. Ve bu konuda da kesinlikle düşmanca bir söylemle, bir üslupla değil, oldukça uzlaşmacı bir yaklaşımla bakıyoruz meselelere. Bu çok çok önemli ve çok güzel. Çünkü biz meclis simülasyonlarında yine oraya gireceğiz ama çünkü birçok aslında tecrübeyi ben meclis simülasyonları sayesinde edindiğimi söyleyebilirim. Her meseleyi konuşabiliyoruz. Yani anayasa kapsamında her meseleyi konuşabiliyoruz. Her kesimden insan fikirlerini beyan ediyor ve bunun sonucu olarak da bir kavga söz konusu olmuyor. Bir noktada uzlaşılıyor. Yani kendi görüşünden olmasa bile varılan sonucu insanlar kabul ediyor ve bu çok sevindirici bir şey. Yani bu açıdan ümitli olmamızın bir nedeni bu aslında. Şunu görebiliyorum. Yani ben oturduğum zaman bir problemi karşımdaki insanın siyasi görüşü ne olursa olsun, benim siyasi görüşüm ne olursa olsun çok rahat bir şekilde her yönleriyle tartışabiliyorsam bu şunu gösterebiliyor. Biz artık demokrasi ortamı, hoşgörü ortamını yavaş yavaş oluşturmaya başlamışız ki bu da çok güzel. Yani buradan da şuna varıyoruz tabii ki. İfade özgürlüğü konusunda, fikirlerini ifade etme konusunda insanlar oldukça istekli ve bu şeye açıklar.
Kesinlikle. Ya ve özellikle abi bu uzlaşı ortamı aslında bizde dediğin gibi daha çok sindirilmiş ve daha çok içselleştirilmiş ve buna daha rıza göstererek aslında katılıyoruz. Yani kendi isteğiyle insanlar başka insanlarla, başka gruplarla, ya başka fikirlerle tanışmak istiyorlar ve bence bu çok değerli.
Hı hı.
Bu bağlamda da kısa bir şekilde şeyi bahsetmek lazım. Yani kesinlikle arayüze de çeşitli bir şekilde, yani sadece sorun bildiriminde de değil, kendi tespitlerini ve analizlerini de farklı farklı fikirlerini de iletebilirler ve bu tat kaçırma mevzusu açısındansa onlara bir anonimlik sağladığımızı buradan da tekrar söylemiş olayım. Ya bu anonimlikleri sayesinde aslında onların hiçbir şekilde tadı kaçmadan biz sadece gençlerin fikirlerine ulaşmış olacağız. Böyle bir amacımız var. Yani yeri gelmişken bahsetmek istedim.
Çok güzel düşünmüşsünüz. Yani bazı insanlar fikirlerini ifade etmekten bu sebeple çekinebiliyor. Bazı sorunlarını dile getirmekten çekinebiliyor. Haklı olmasına rağmen oldukça güzel düşünmüşsünüz. Yani umarım hep beraber bu işi sonuca ulaştırırız. Meyvelerini de alırız hep beraber umarım yani.
Umarım. Ki zaten bu sorun toplama aşamaları vesaireler bittikten sonra asıl çalışma gruplarını kurmaya başladığımız süreçte partnerlerimizle, paydaşlarımızla bir araya geleceğiz ve orada asıl sivil toplum örgütleri, öğrenci kulüpleri daha aktif bir şekilde rol alarak her noktada kendilerini ilgilendiren her noktada temasa geçmeye başlayacaklar ki ADHOC'da muhtemelen birçok hukuk konusunda kendi üyeleriyle olsun, kendi gönüllüleriyle olsun yer alacaktır diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki seve seve. Zaten bunun için buradayız. Elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Öyle söyleyebilirim.
Süper abi. Abi sohbet çok güzel bir şekilde aktı. Ya 18,5 dakika olmuş. Öncelikle <laughs> Aynen öyle.
Oo, oldu mu o kadar?
Yani gerçekten hızlı bir şekilde gitti.
Çok iyi.
Bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim. Böyle kısaca toparlarken eklemek istediğim bir şey varsa onu alabilirim.
Asıl ben teşekkür ederim. Bize böyle bir imkan verdiğiniz için ve böyle bir kampanya öncülük ettiğiniz için. Öncelikle senin şahsına ve çalışma arkadaşlarına. İkinci olarak yani her şekilde dediğim gibi daha önce konuşmada da bir projesi olan insan varsa biz fayda sağlamak istiyoruz. Paydaş olmak istiyoruz. Yani bu gençlik yararına, ülke yararına bir şey yapıldığı sürece biz elimizi taşın altına koymaktan çekinmeyeceğiz. Çünkü bakış açımız kamu yararı. Yani bunu açıkça söyleyebilirim. Kamu yararına ne varsa onun arkasındayız. Bu şekilde söyleyebilirim. Çok güzel bir yorum okudum. Elektriği gidiyor galiba demişler. Evet, ben de fark edemedim. Karardı ekran.
Aynen bir karar abi.
Onu aynen düzeltemedim ama umarım faydalı olmuştur.
Sıkıntı yok ya. Yani bence gayet sohbet güzeldi zaten. Görüntüye ihtiyaç bile bırakmadım.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Tamamdır abi. Ya katıldığın için tekrar teşekkür ederim. Bu haftaki son bölümümüzdü bu Fark Et'te.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu yayını tekrar izlemek ya da başını kaçıranlar varsa IGTV kısmından ya da YouTube hesabımızdan, Arayüz Kampanyası'nın YouTube hesabından her zaman ulaşabilirler. Diyelim ve görüşürüz abi.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.